Merhabalar arkadaşlar. Karenin boyanması problemlerimize devam ediyoruz. Önceki derste e, kolye problemine bakmıştık. Bu derste de dört tane boncuk için bilezik problemine bakıyoruz. Yani karenin e, döndürme ve yansımalarla ilgili olan problemidir bu. Son kaldığımız soruyu şöyle hatırlayalım tekrar. En farklı renk kullanılarak bir karenin köşeleri boyanacaktır. Karenin düzlemde döndürülmesi veya bir doğruya göre yansıması sonucu biri diğerinden elde edilebilen desenler özdeş kabul edilmektedir. Kaç farklı yolla boyama yapılabilir? Bu B dört N bilezik problemi olarak geçiyor. dört tane boncuk, n tane farklı rengimiz var. Bu B harfi bracelet kelimesinin baş harfi oluyor. Bilezik anlamına gelen B dört N ismini buradan alıyor. Şimdi birinci yolumuza bakalım. Yine kombinatorik yol kullanalım. İkinci yolda da yine soyut cebirin e, teoremi olan Burnside lemmasını kullanacağız. Önce bir renk kullanalım. Rengimizi A olarak seçmiş olalım. Her bir köşeyi A rengiyle bir yolla boyayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bir renkle e, biz öncelikle rengin seçimini n'in birli kombinasyonuyla yapalım ve buna karşılık bir desen elde ediliyor her, her e, renk seçiminde. E, bir çarpı n'den n e, farklı burada boyama yapılabilir. Bu kadar yapılır. Şimdi iki renk kullandıklarımıza bakalım. İki renkle ne yapabiliyoruz? Bunları hesaplıyoruz. Seçilen renkler A ve B olmuş olsun. A'yı bir köşeye, B'yi de üç köşeye koymuş olalım. A'dan bir tane, B'den üç tane. Aynı şekilde B'ye bir tane, A'ya üç tane köşeye verirsek bu şekilde olur. Bunlar zaten renklerin dağılım sayısı bakımından farklı olduğu için yansımayla, döndürmeyle elde edilemeyeceği barizdir. Ama A'yı bir köşeye koyup B'yi diğer üç köşeye yazarsak bunlar her türlü döndürme ile elde edilmiş olacaklar. Onları koymuyoruz. Şimdi iki tane A, iki tane B kullanalım. iki tane A bu şekilde yaptık. iki tane B ve bu bir tanedir. Yani A'yı üst kenara, yan kenarlara falan alta koymanın anlamı yok. Döndürme ile elde edilebilir. Yansımayla da elde edilebilir tabii ki. A'lar B'nin yerine, B'ler A'nın yerine geçirilebilir. O zaman A'lar yan yana değil, çapraz durumlu bulunsunlar. B'ler de diğer türlü gelmiş olsun. Bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Yine bundan başka da artık dizilim kalmadı. dört tane dizilim bulmuş oluyoruz. İki renkle öncelikle renk seçim sayımıza bakalım. N'in ikili kombinasyonu ile renkleri seçtik. N tane renkten ikisine. Çarpı dört. Bu şekilde hesaplayabiliriz. Biz burada n çarpı n eksi bir bölü ikiyi dört ile çarparsak n, n kare eksi n'in iki katı olan iki n kare eksi iki n e, farklı boyama yapılabilir.
Bunu hesaplamış olduk. Şimdi üç renkle ne yapılabilir? Buna bakalım. Kolye problemine bakarsak üç renkle dört desen elde etmiştik. Burada dört desen elde edemiyoruz. Onu şöyle gösterelim. Seçtiğimiz renkler A, B, C olmuş olsun. Örneğin A'ları böyle peş peşe koymuş olalım. B burada, C yukarıda olsun. E, kolye probleminde yine A'lar buradayken e, B'yi yukarı, C'yi aşağı aldığımız zaman bunlar döndürmeyle elde edilemiyordu. Fakat yansımayla elde edilebilirler. Yani şuradan geçen doğruya göre yansıma alırsak, bu orta taban diyeceğimiz doğruya göre. E, dolayısıyla A, A, burası C, burası B olursa bunlar artık birbirinin aynı olur. Dolayısıyla burada bilezik probleminde böyle bir durum yoktur. Bunları çizemiyoruz. Peki başka ne yapabiliriz? Buna bakalım. O zaman A'lar peş peşe değil, böyle köşegen olarak gelmiş olsun. B'yi yukarıya, C'yi de aşağı köşeye yazmış olalım. Peki burada yine A'lar bu şekildeyken e, C'yi buraya, B'yi aşağı alabilir miyiz diye düşünürsek, bu da e, A'nın geçtiği köşegene göre yansıma sonucu biri diğerinden elde edilebiliyor. Veya döndürme yüz seksen derece döndürme ile elde edilebiliyor. Dolayısıyla böyle bir durum burası için artık söz konusu değildir. Dolayısıyla burası da gitmiş oldu. Yani burada bilezik probleminde üç renkle iki farklı boyama yapabiliyoruz. Fakat e, hangi rengi iki kez kullanacağımızı da belirlememiz gerektiği için burada biraz daha sayımız artacak. üç renkle yapılanlara bakalım. Önce renk seçimine bakıyoruz. N'in üçlü kombinasyonu. Sonra hangi rengi iki kez kullanacağımızı seçmek için o üç renkten birini seçelim. üçün birli kombinasyonu çarpı her seçim için iki renk olarak yaptık. Yani B iki kez, A ve C birer kez, C iki kez, A ve B birer kez kullanıldı. E, boyama sayılarından dolayı üçün birli kombinasyonu ile bunu yapmış oluyoruz. Peki. Buna da altı çarpı n'in üçlü kombinasyonu diyebiliriz. N'in üçlü kombinasyonu da payda da üç faktöriyel altı olduğu için biz buradan e, n, n eksi bir, n eksi ikiyi dağıtmamız gerekiyor. Bu da n küp eksi üç n kare artı iki n olarak elde edilmiş olur. Bu kadar farklı boyama vardır. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi dört renkle ne yapabiliyoruz? Buna bakalım. dört, dört renk ile renklerimiz A, B, C, D olarak seçilmiş olsun. N'in dörtlü kombinasyonu ile biz bunları seçtik. Çarpı e, dairesel permütasyondan dolayı üç faktöriyel yapacağız. Fakat simetriden dolayı da ikiye bölmemiz gerekiyor. Dolayısıyla simetrileri de hesaplamak gerektiği için bölü iki. Bu kadar olmuş olur. Yani n'in dörtlü kombinasyonunu iki ile çarpmışız, üç ile çarpmışız da diyebiliriz. E, bu kadar farklı boyama vardır.
Genel olarak şunu söyleyebiliriz. E, n tane boncuğunuz var, n tane renginiz var. E, yuvarlak e, bir artık halka yapmak istiyorsunuz diyelim, bilezik yapmak istiyorsunuz. Dairesel permütasyondan dolayı n eksi bir faktöriyel yapıyoruz. Ama e, simetrileri de saymak istiyorsak doğrulara göre simetrilerden dolayı ikiye de bölmek gerekir. N eksi bir faktöriyel bölü iki tane olur. Burada e, n büyük eşit üç tane e, boncuk içeren durumlar için. Bununla daha önceden karşılaşmış olabilirsiniz. Lise kitaplarında falan da bulunuyordu bir ara. Böyle anahtarlık sayısı formülü gibi veriyorlardı zaten. Şimdi o formülü silerek devam edelim. Bu dört tane durumu toplamamız gerekiyor. Toplam durumumuz nedir? Buna bakalım. Bir renkle n tane yapıyoruz demiştik. İki renkle iki n kare eksi iki n demiştik. Üç renkle n küp eksi üç n kare artı iki n oluyor demiştik. Şimdi burada n'in dörtlü kombinasyonu var. Burada e, dolayısıyla paydamızda bizim dört faktöriyel ifadesi var. Burada da üç gelmişti. Bunları sadeleştirmemiz gerekiyor. Yani yirmi dördü e, üç ile sadeleştirirsek sekiz çarpanı gelecektir. bir bölü sekiz çarpı n'in dörtlü kombinasyonu, e, yani n, n eksi bir, n eksi iki, n eksi üç çarpanı. Bunu da önceki videoda da yine e, hesaplamıştık. Yani yan yana çarparak bulunabilir. N üzeri dört eksi altı n küp artı on bir n kare eksi altı n olarak bulabiliriz. N, n eksi bir, n eksi iki, n eksi üç çarpımının eşitidir bu ifade. Bunu düzenlemek için tabii ki paydayı sekiz ile eşitlememiz gerekiyor. Düzenlersek B dört n bilezik sayısı formülümüz n üzeri dört artı iki n küp artı üç n kare artı iki n olarak hesaplanmış olur. Şimdi bunu Burnside lemması yardımıyla e, aynı ifadeyi elde edelim, hesaplayalım. Burada dönüşümler grubumuz G grubu D dört dihedral grubu diye gösteriliyor. Yani karenin e, simetriler grubu. E, döndürme ve yansıma bütün simetriler var. Burada E özdeşlik dönüşümü olsun. R bir, R iki, R üçler yine doksan derece, yüz seksen ve iki yüz yetmiş derece orj-, e, karenin merkezi etrafında döndürmelerin dönüşümleri olsun. Bir de yansımalar var. E, bunlara da biz e, şöyle L bir, L iki, L üç ve L dört diyelim. X eksenine paralel, Y eksenine paralel ve köşegenlere göre yansımaları göstermiş olalım. Bu şekilde ifade edelim.
E, Soyutça bir diliyle D dört dihedral grubunun eleman sayısı sekizdir. Karenin burada döndürme ve e, yansımalardan oluşan simetri grubu. E, R bir, R iki, R üçün neler olduğu belliydi. Önceki derste bahsetmiştik. biri bire, ikiyi ikiye, üçü üçe, dördü dörde götüren dört ayrık devirin çarpımıydı özdeşlik dönüşümümüz. R bir dönüşümümüz biri ikiye, ikiyi üçe, üçü dörde, dördü bire götüren uzunluğu dört olan bir devirdi. R ikiyi hesaplamak istersek burada biri üçe, üçü bire, ikiyi dörde, dördü ikiye götüren dönüşümdü. yüz seksen derecelik döndürme dönüşümümüz. R üç de burada geriye doğru doksan derece diye de bakabiliriz biz buna. biri dörde, dördü üçe, üçü ikiye, ikiyi bire götüren dönüşüm diye bu şekilde bakabiliriz. Böyle yazmış olalım. Bu da uzunluğu dört olan bir tek bir devirdir. Şimdi L bir, L ikilere bakalım. Bunlar neyin nesiydi? Bunlara bakalım. L bir x eksenine göre yansımayı göstermiş olsun bize. Tabii x eksenine göre yansıma dersen derken x eksenine paralel olan bir L bir doğrusu bu şekilde gösterelim. Daha iyi olur. Şimdi e, neler oluyordu bakalım. Bizim E'miz bir, iki, üç, dört. biri biri, ikiye ikiye, üçü üçü, dörde dörde götüren başlangıç durumu bu idi. L bir yansıması şu olacak. Bu doğruya göre yansıma yapalım. bir, iki, üç, dört. Kim nereye gidiyor bakalım. bir ile dört yer değiştirecek. bir dörde, dört bire gidiyor. iki ile de üç yer değiştiriyor. iki üçe, üç de ikiye gitmiş oluyor. Bunu ayrık devirlerin çarpımı olarak bir, dört ve sonra da iki, üç biçiminde yazabiliriz. L birimiz bu şekilde. L ikiyi oluşturalım. L ikide bu y eksenine paralel olan simetrimiz olsun. Orta noktalardan geçiyor karenin bu alt ve üst kenarların orta noktasından. Dolayısıyla yansıma yapıldığı zaman bir ikiye iki bire gidecektir. bir ikiye iki bire, üç dörde, dört de bire gidecektir. Bunu ayrık devirler çarpımı olarak bir iki ve üç dört biçiminde ifade etmiş oluruz. L üç ve L dörtlerimiz de var. Onları da yazabiliriz. Köşegenlere göre yansımalar. Mesela L üçümüz bu olsun. Burada e, L üç doğrusuna göre yansıma yapıldığı zaman iki kendi yerinde duruyor, dört de kendi yerinde duruyor. bir ile üç yer değiştirmiş oluyor. Dolayısıyla biz bunu ayrık devirler olarak bir ile üç yer değiştirdiği için bir üç, üç bire gitti. iki kendi kendine gitti. dört de kendine gitti. üç ayrık devirin çarpımı olarak geldi. L dörde bakarsak yine bir ve üç kendi konumlarını koruyorlar. bir böyle ayrık bir devir, üç ayrık bir devir. iki ile de dört kendi arasında yer değiştirdiği için iki dört diyelim. üç ayrık devirin çarpımı olarak bu şekilde yazılmış oldu. Peki Burnside lemması neydi? Şimdi onu hatırlayalım. Orbit sayısı yani e, problemde bizden istenen özdeş olmayan, birbirinden farklı olan durumların sayısından bahsediyoruz. bir bölü G grubunun eleman sayısı, yani G'nin mertebesi diyoruz biz buna. G'nin mertebesi de sekizdir. Gördüğünüz gibi sekiz elemanlı bir gruptur bu. Çarpı toplam sembolü Bu gruptaki f fonksiyonları için bu fix f değerlerinin toplamıdır. Peki bunları nasıl hesaplıyorduk fixlerine? Yani E'nin, R bir, R iki, R üçün, L'lerin fix değerlerine. Her bir ayrık devir için n tane farklı rengimiz olduğu için n, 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 n buradan n üzeri dört gelecekti. bir bölü sekiz parantezinde n üzeri dört. Buradan bir tane n'imiz gelecek. Sonra bir tane n'imiz buradan gelecek. Artı iki n'imiz geliyor gördüğünüz gibi. Birazdan onu yazarız. R ikiden dolayı n çarpı n'den n kare gelecek. L'lerden şurada n kare, n karemiz geliyor. Dolayısıyla üç tane n karemiz var. Buradan da n küplerimiz gelecektir. L üç ve L dörtten dolayı üç tane ayrık devrin çarpımı olduğu için o zaman artı üç n küp artı üç n kare artı e, n olarak bir tane n'imiz var herhalde burada. Başka bir de R üçte vardı. R bir ve R üçte artı iki n geldi. Bu şekilde tamamlamış olduk. Bu bizim için yine bilezik sayısıdır. dört köşe n renkli bilezik sayısı aynı biçimde elde edilmiş oldu. Tabii şurada bir ufak bir yazma hatamız var. N küplerden iki tane vardı. L üç ve L dörtten gelen. Şuraya iki n küp diyebiliriz. Şimdi tamamen aynı olarak geldi. B dört N problemimizi de burada tamamlamış olalım. Sonraki dersimizde P bir asal sayı olmak üzere P tane boncuktan ve N tane renkten e, renge de sahipsek e, bu P boncuklu kolyenin sayısını bulmak istiyoruz. P N, P N kolye problemine bakacağız. P asal sayı iken bu problemin çözümünü inceleyeceğiz. Ee, eğer yine vaktimiz kalırsa da altıncı bir sorumuz daha var. Bir de bilezik sayısı var aynı problem için. Bir de ona bakabiliriz. Peki şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.